Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Pınar. Arkadaşlar bugün sizlerle yanımda Ömer var. Sizi bir kostümle, gelinlikle karşılıyorum. Bugün sizlerle kostümleri deneyeceğiz arkadaşlar. Uzun bir video olmasın, siz de sıkılmayın diye kostümümün bir tanesini giyip geldim. Böyle bir gelinlik. Ömer'de de Spider-Man. Spider-Man nereden çıktı ya Rabbim benim kafaya. Bakın asker <laughs> kıyafeti var çocuğum. Çocuğum geri gel. Ay Allah. Bu çocuk beni de güldürüyor. <laughs> Evet işte gülüşüne. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı, zil tuşuna basıp videolarımızdan da haberdar olmayı unutmuyoruz. Unutmayın arkadaşlar. Evet o zaman devam edelim. O zaman ben yeni bir kıyafette geleyim. Geldim arkadaşlar. Evet. Şöyle bir kıyafetim var. Elbise giydim bu sefer. Şöyle elime kamerayı alıp göstereceğim. Hatta kamerayı düzelteyim. Zıplasam mı ne yapsam? Zıplasam çok komik olurum. <laughs> Bakın. Ay neyse. Şimdi işte böyle bir kıyafetim var. Ömer'e soralım. Ömer'cim nasılım?
Güzel.
O zaman güzelsek yepyeni bir tane kıyafetle geri dönüyorum. Gidiyorum. Ve yepyeni bir kıyafetle geliyorum. Yepyeni bir kıyafetle geldim. Selamlar. Evet. Yepyeni kıyafetim böyle yani. Böyle kalpleri var üstünde. Allah'ım ben nasıl çekeceğim? Gördünüz. Şöyle gösteremeyeceğim. Göstermeye çalışacağım. Böyle bir şey işte arkadaşlar. Evet. Ömer'den bir daha soruyoruz. Ömer'cim nasıl oldum?
Güzel.
Ay çok mersi. Teşekkür ederim. O zaman Ömer güzel oldunuz diyorsa güzel olmuşuzdur. Ve yepyeni bir elbiseyle gelelim. Mi? Gelelim.
Gelelim.
Geliyorum ve çok güzel bir elbiseyle geliyorum. Tekrardan geldim arkadaşlar. Bu sefer neyle geldim? Siz sadece üstümü görüyorsunuz. Ama bu sefer büyük, çok ağır bir gelinlikle geldim. Temin ederim size. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Koskocaman. Çok ağır yani benden bile ağır diyebilirim. Şöyle. Evet gördünüz. Arkada daha kıyafetimiz var.
Zaten bundan sonra son kıyafetimizi giyip geleceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben Ömer'i düzgün gösterememiştim. Gel Ömerciğim. Komutanım emredin.
Emredin.
Gel komutanım. Dım. Komutanım emredin.
Emredin.
<laughs> Ömer de öyle. Asker selam veriyoruz. Evet. O zaman diğer videomuza geçelim. Ay videomuza demişim arkadaşlar. Evet, o zaman diğer kostümümüze geçelim mi? Bence geçelim. Geçiyoruz ve son kostümümüzü giyip geliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Geldik arkadaşlar. İşte benim son kapanışımız için Ömer'e bakın. Örümcek adam. Ay beni ağlattı. Evet arkadaşlar, bugün onun da sonuna geldik. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı, zil tuşuna <laughs> kanalımıza abone olup like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.